Sürecin başından bu yana etkin bir soruşturma süreci yürütülmediğini maalesef tespit etmiş bulunmaktayız. Ve bunun sonucu olarak da iddianamede kamuoyunun bildiğinden hariç hiçbir bilgi olmadığını da Türkiye kamuoyunun bildiğinden hariç hiçbir şey olmadığını da üzülerek gördük. Biliyorsunuz bütün bir köy sustu. Bütün bir köy sustu. Ama biliniz ki Cumhuriyet Halk Partisi susmayacak. Bu halkın vicdanı susmayacak. Halkın vicdanı susmadığı için zaten bugün Narin'in dosyası, Narin cinayeti bugün Türkiye kamuoyu tarafından dikkatle, hassasiyetle takip ediliyor. Güvenle sokaklarda oynayabildikleri bir Türkiye, bir Türkiye hayalimiz var olana kadar mücadelemiz devam edecek.
Da bizim öyle bir iddianame var ki e, failin e, kendisi yok, kişi yok. E, hala e, gerçek tam ortaya çıkmış değil. Bu iddianamede failin suç ortakları tam olarak yok. Ayrıca bu suçların bu kadar kolay işlenmesine e, neden olan ve böyle bir zemin hazırlayanlar hiç yok. Hesabı elbette sorulacak. Aynı zamanda bu dava bir hesap sorma davası. O yüzden de bu, biz bugün bizi buraya kadar getirenler, bu iddianamenin bu halde çıkmasında yani neden olan her kimse artık bundan vazgeçsin. Şu iddianameler de doğru düzgün düzenlensin. Orada Asu arkadaşımız söyledi, kamuoyunun bilmediği hiçbir şey yok. Ee, henüz gerçekleri ortaya çıkaramıyoruz. Ama bu e, geç değil. Bugünkü bu sınav çok önemlidir. E, bir daha e, soruşturmalarda bu kadar ihmal, bu kadar sağlıksız soruşturma yürütülmemesi için de bir ders niteliğindedir.
Toplumda infial yaratan Narin cinayetinin yargılama dosyasında adaletin sağlanması, maddi gerçeğin açığa çıkması, gerçek faillerin cezalandırılması ve adalet sistemi içerisinde çocuk haklarının korunması için mücadele ettiğimizi ve mücadelemize devam edeceğimizi buradan belirtiyoruz. Bizler çocuklar için yaşanabilir ve güvenli bir dünya kurmak için bugün Narin Güran'ın faillerin tespiti için yapılacak yargılamada faillerin tespit edilmesiyle hak ettikleri cezayı almaları için dosyanın takipçisi olacağımızı kamuoyunun önünde söz veriyoruz.
Elbette bu cinayetler Narin'le son bulmadı. Maalesef Narin'den sonra Rojin Kabaiş'i kaybettik. Daha sonra Şirin Elmas katledildi.
Ve bunun devamı gelecek. Bunun devamının gelmemesi için bizlerin bir araya gelmesi, tüm sivil toplumun, kent dinamiklerinin, yerel yönetimlerin çocuk alanında, eşitlik, özgürlük alanında, toplumsal cinsiyet alanında birlikte çalışmalar yürütmesi lazım. Bizler toplumun yarısıyız. Kadınlar toplumun yarısı. Toplumsal cinsiyet eşitliği, kadına yönelik şiddetle mücadele, kadın cinayetlerini durdurma. Bunların hepsi hem yerel yönetimlerin hem seçilmiş milletvekillerimizin, aktivistlerin en büyük sorumluluğu. Bu önümüzdeki süreçte bu sorumlulukla hep birlikte hareket edeceğiz. Eylem planlarımızı açığa çıkartacağız. Yine yirmi beş Kasım kadına yönelik şiddetle mücadele günü yaklaşırken buradan başta Narin cinayeti olmak üzere katledilen tüm çocukları anarak, katledilen tüm kadınları anarak onların şahsında onların verdiği mücadeleyi bizler burada dışarıda bu mücadeleyi büyüterek şiddetsiz bir toplum yaratmak iddiamızı buradan yinelemek istiyorum.
Narin'i Ceylan'dan, Enes'ten, Davut Altunkaynak'tan farklı değerlendirebiliriz. Bizler dost failleri ve meçhul failleri bağımsız ele alamayız. Tam da bu gerçeklikle birlikte bizler bir kez daha bu mesajı buradan vermek istiyoruz. Demokrasi, adalet, hak, barış en çok da çocuklar için gereklidir ve bizler DEM Parti Çocuk Komisyonu olarak, DEM Parti olarak çocukla mücadele, şiddetle mücadele ağı, çocuk ağı olarak Diyarbakır'da ve tüm Türkiye'de, tüm Kürdistan'da çocuklar için mücadele etmeye, çocuk kazanımlarını korumaya ve büyütmeye, çocuklarla birlikte hem bugün hem gelecek için barış içinde bir dünyanın inşası için adım atmaya mücadele edeceğiz.
Çocuk yararının, çocuğun yaşam hakkının olduğu bir yerde hiçbir şeyin önemi yoktur. Dostlukları tanımıyoruz. Dostlukların çocuğun yaşam hakkı karşısında ifade edilmesi bile aslında büyük bir, büyük bir utanmazlıktır. Biz dostlarımız için, biz siyaset için, biz birilerini korumak için, biz başka düşünceleri işte ortaya dökülmesin diye Narin gibi çocukları kimlerin öldürdüğünü saklıyorsak bu toplum var olan durumdan çok daha ağır bir tabloya dönüşecek. Evet, bu iktidar aileyi kutsayarak, aileyi koruyorum diyerek, çocuklara çocuklarımız güzellemesi yaparak toplumsal çürümeyi her geçen gün derinleştirmektedir. Narin sadece Narin değildir. Türkiye'de katledilen bütün çocukların, istismara, tecavüze uğrayan bütün çocukların aslında temsili bir ismi haline gelmiştir.